Değerli öğrenciler, merhabalar. Bakanlığımızın Nisan ayı için yayımlamış olduğu örnek soruların Fen Bilimleri kısmının beşinci sorusunu çözüyoruz. Soruya baktığımızda iki farklı musluk açık ve kapalı konumları şekillerde verilerek gösterilmiş. Verilen musluk türlerine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur deniyor bize. Baktığımızda burada basit makine türleri var. Demek ki biz ne yapacağız? Muslukları basit makine türlerine benzeteceğiz ve doğru cevabı bulacağız. Baktığımız zaman birinci muslukta ben şuradaki kısımda bir dairesel bir e, yeri, bir disk diyebiliriz ya da bir daire diyebiliriz. Ne yapıyoruz? Biz bunu çeviriyoruz. Ben bunu çevirdiğimde aşağıda daha küçük olan bir daire ya da disk dönüyor. Demek ki dikkat edelim, iki tane şöyle çizersem şöyle bir küçük disk var, bir de büyük bir disk var ve ben bu büyük diski döndürdüğümde içerideki aşağıdaki küçük disk ne yapıyor? Dönüyor. Bu sistem neye benziyor? Şu, şu şekle baktığımızda çıkrağa benziyor. İkinci musluğa baktığımızda burada bir disk, bir kol var. Ben kolu yukarı doğru şekilde de gösterildiği gibi yukarı doğru ittiğimde aşağıdaki disk de ne yapıyor? Yukarı doğru gelerek buradaki su akışını gerçekleştirmiş oluyor. Dikkat edersek buradaki sistemi ben neye benzetebilirim? Bir kaldıraca benzetebilirim. Cevabımız ne olacaktır? O yüzden B seçeneği olacaktır.